Evet, hadi video gönderiyoruz. Hı. <laughs> Evet, ne diyordun bir de ne? <laughs> Konuşmayacak mısın babayla? Babacım de bakayım bir.
Babacık.
Babacık değil, babacım.
Baba.
Babam de.
Babacık.
Babam de.
Baban.
Babam.
Baban.
Kız senin baban. Babam.
Baban.
<laughs> Babacım.
Babacık.
Babacım. Ben pizza yedim de.
Sa.
Pizza hala da yiyor. <laughs> Aşkım. Aşkım bak. Sen de babam de.
Kaçık.
Gelecek aşkım, az kaldı. Gelecek baba. Hı. Ne diyeceksin söyle bakayım. Söyle söyle. Ne? <laughs> Ne? Hı. Hadi bahçeye ineceğiz daha. Ellerimizi yıkayalım.